Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle domates fidesi nasıl budanır, budanırken nelere dikkat etmek lazım, dibi nasıl doldurulur ve solucan gübresi nasıl uygulanır, bunları göstereceğim. Buyurun videoya geçelim.
Şu an budaması. Bu alt yaprak böyle hafiften büktüğümüzde kırılıyor zaten. Yaprakları içinde bırakmıyoruz. Bu da önemli. Şu yaprakları temizleyelim. Bunları bu şekilde buduyoruz. Ve daha sonra solucan gübremizi ekleyeceğiz. Şimdi buna geçelim. Bu yaprakları koparıyoruz zaten. Rengi de artık zayıflıyor. Yine aynı şekilde bunları koparmamız gerekiyor. Ve biz domateslerin içerisine ara ara mısır atıyoruz. Bu mısırın şöyle bir etkisi var. Mısır büyüdüğünde domatesleri güneşten koruyup gölge oluyor. Kesinlikle de tavsiye ediyorum.
Evet arkadaşlar, ilk önce budamamızı yaptık. Budamanın nasıl yapıldığını gösterdim. Budarken alttaki tüm yaprakları koparmanız sizin faydanızadır. Çünkü biz şurada da gördüğünüz gibi toprağını tamamen dibini dolduracağız ve domates oralardan da kök salıp güç alacak topraktan. Yani bu önemli. Şimdi budamayı yaptıktan sonra solucan gübresi. Ben solucan gübremizi de şöyle göstereyim. Yani ben de ilk kez uygulamaya çalışıyorum. Şu şekilde ne kadar kattığımızı göstereceğim. Ya domateslerin dibine azar azar döküyoruz. Direkt kökün dibine dökmemiz kökle nüfus edecek. Birazdan bunları kazacağız. Dibini dolduracağız. Tabii dökmeden önce budamamızı yaptık. Bu önemli. Evet. Bu şekilde döküyoruz. Zayıf olanların dibine biraz daha fazla dökebilirsiniz. Size kalmış. Solucan gübremizi döktük. Şimdi dibini güzelce önce bir yumuşatıyoruz. Bu şekilde dibini kazarken domatese zarar vermeden, buralar sulandığı için sertleşiyor. Ve bu sertleşmeden dolayı domates sıkıyor. Burada şöyle bir tavsiyede bulunmak istiyorum size. Bunu yumuşatmadan bir gün önce fidelerimizi sularsak
Dibini kazar kazmaz tekrardan hemen su vermeyin. Çünkü dibi biraz yumuşak kalsın. Toprak böyle biraz yumuşak kalsın. Bir gün veya iki gün sonra dibine suyunu verin. En azından dibi yumuşak kalmış olur. Ve bu şekilde de dibini iyice doldurmak gerekiyor arkadaşlar. Evet. Ben şimdi tamamının dibini bu şekilde dolduracağım. Ve gübre gözükmeyecek. Dışarıyla temas etmemesi gerekiyor gübremizin. İlerleyen süreçte gelişim aşamalarını da sizlerle paylaşacağım.